Bir gün kurduna tilki at yoldaş olmuş. Arkadaş olmuş.
Evet.
Yola çıkmışlar, bir çöle varmışlar. Çöle varınca kurt tilkiye demiş ki, tilki kardeş acıktık. Ne yapak? Benim etim yenmez, senin etin de yenmez. Gel şu atı yiyelim. Demiş ki, at kardeş demiş. Buyur demiş. Ya bir şey söyleyecek, ben eşektim demiş. Yalnız benim sahibim demiş, ayağımın altına bir nal vurdu. Nal.
Evet.
Nalda bir yazı yazıyor. O nal yazıyı okutma da canını teslim etme dedi demiş. Demiş ki, tilki de kaldırmış ayağına bakmış. Yazı eskimiş ha, silinmiş. Bakmış okuyamamış. Kurt kardeş demiş, vallahi Arapça yazıyor, <laughs> ben okuyamayayım demiş. Kurt gelmiş bile bir bakınca kurdun alnını sete vurunca tak diye gitmiş kurt.
Evet.
Tilki demiş at kardeş Allah ne murazın varsa vere demiş. Tilki duymuş gitmiş. At da murazına ermiş. Yani insanlar fırsat olarak geliyorlar. E, fırsatçılık yapıyorlar. Yani kurt gibi çarpıp çarpıp gidiyorlar. Şimdi ben sana yüz milyar verem. yüz dolar verem. Vallahi ömür boyu alamam. Şşt. Alamam. Neyse alamam. İnsanlar artık değişmiş. Dünya değişmiş. Bak dört mevsim vardı. Şimdi sekiz mevsim iklim oldu. Bak Pötürge'ye kar yağmış.
Allah Allah.
Tabii kar yağmış. O soğuk neyse o kar, kar yok.
Doğrudur ya vallahi.
Urfa'ya abi bir karış kar yağmış dolu.
Doğanşehir'de kayısılara.
Kayısılar da vurmuş el. O, o Rabbimin onun arasında. O Rabbim onu bilir, onu koruyacak o Rabbim de. Yani insanlar değişmiş. Rabbim aynı Rabbimiz. Dünya aynı renk, gökyüzü aynı renk, ağaçlar, dağlar
Sigara vereyim mi?
Yok.
aynı.
Sigara, sigara içtim ya işte çayla.
Yıllardır Allah-u onu indirmiş o vasine, rengine, kırmızı renk, pembe, kahverengi, siyah, her renk dağ var.
<laughs> İçim bıraktım da. Ya bazen strese gireyim reis. Bazen strese gireyim,
Ya baba
Ama Rabbim yaratmış, her şeyi güzel yaratmış ama insanlar kıymet bilmiyor.
canım sıkılıyor, balkona çıkayım dedim. Şey, şey yok diyor ki elini öperim Ahmet. Oradan baba dedim yine elinde çarpması oğlum ben çarparım dedim ya.
Bu insanların var ha, kıyamet nasıl geleceğimiş biliyor musun?
Bu kadar strese bu kadar bunalım.
Kıyameti Allah-u Teala göndermiyormuş.
şey
Kıyamet insanların içinde gelirmiş, kendileri de çıkartırmış kıyamet.
sigara bırakma polikliniği var.
Kıyamet budur.
Evet.
Orada gidip yatacağım, ben bırakamıyorum ya.
Hangi hoca, müftü yalan söylüyorsa Allah-u Teala kıyameti gönderiyor diye yalan
Tedavi göreceğim ya.
Yok, kendin irade olarak bırakayım dedim bırakırsın ya.
söylüyor. Onlar yanlış kelime kullanıyor.
Bırakmadan
Kıyamet senin kendi
Bırakamıyorum.
ben bırakacağım dedim bıraktım yani.
içinde.
İçmiyorum yani.
Dünyada iki tane kıyamet vardır bak.
Yoksa ben günde iki paket içiyorum.
Bir, anan öldüğü zaman, iki, baban öldüğü, küçük kıyamet baban.
Yani İstanbul'da çalışırken iki paket içiyorum. Efendim Malatya'ya da gittim. Malatya'da içtim gene. Ondan sonra
Kaç yıldır bırakmıyorum?
Yok, büyük kıyamet babanın, küçük kıyamet anne.
aşağı yukarı dört yıl beş yıl bıraktım.
Anan öldüğü zaman
Beş yıla girdi.
Daha rahatsın değil mi? Yokuşu nasıl çıkıyor?
millet falan çocukları. Baba öldüğü zaman hemen miras, ana falan nerede
Tabii tabii tabii.
Yokuşu çıkınca şimdi
daire benim mi?
Kollarım
yoruluyor mu?
Aa, babamın bindiği
ağrıyordu, belim ağrıyordu.
Şimdi yoruluyor mu yokuş
araba benim mi? Büyük.
Yok.
çık?
En büyük kıyamet de Allah'ın kıyametidir.
Şimdi yok. Şimdi bende romatizma var, ağır romatizma var.
O da insanlar
O beni biraz şey yapıyor.
Ya
Yoksa başka
kendiliğine kıyameti kopar.
akciğerlerde
sigaranın bana zararı kalmadı.
Zaten kıyamet alemleri şu an gelmiş.
Bir de var ya reis.
Şş,
nefes nefese kalmıyor.
He.
insanlar birbirini tanımıyor.
Şimdi onu bıraktıktan sonra e, dediler ki sen dediler pekmez iç dediler.
Bu pandemi bir virüs dediler. Ne virüsü?
Pekmez var ya.
Virüs boş.
Her sabah iki kaşık pekmez aç karnına içerim.
O virüs değil. Bu insanlar kendi arasında çıkarttı.
Hakikaten yani çok da faydası var.
Dünya çıkarttı. Virüs dediler işte milleti birbirine düşman etti. Baba oğlu tanımıyor, oğul babayı tanımıyor.
Pekmez var ya pekmez. Eğer sigara içiyorsan Gene aç karnına bir kaşık pekmez.
Kimse kimse hısım akrabayı bitirdi. Ama kıyamet Allah-u Teala kıyametin alemlerini getirmiş.
Aç karnına bak. Su bile içmeden bir kaşık pekmez ye.
Ha, kıyametin alemleri de zaten başlangıca başlamış.
Yarım saat dur, ondan sonra bir bardak su.
İnsanlar birbirini tanımıyor.
Rahmetli dedem bile söyler.
Artık devlet de şöyle kadınlara birer yetki verdi. Şimdi kadınlar kral oldu. Değil mi? Ee, şapkamızı da elimizde aldılar, pantolonumuzu da aldılar, kemeri de elimizde aldı avratlar.
Silahı da aldılar.
Ha, artık silahı da aldı. Şimdi avrada elini vurdun ya, alo yüz elli beş mi? Beni kocam tehdit dedi, beni dövüyor. Ama sen cezaevine böyle bir adalet olmaz. İşte kıyameti insanlar getiriyor, hak getiriyor. Rabbim hiçbir zaman, ha Rabbim hiçbir zaman bizleri kötülüğe yollamaz, bizi aç kılmaz, susuz kılmaz.
Mümkün değil.
Yalnız işte insanlar yanında böyle perişan olur. Allah'a emanet olsun. Bütün seyirciler bunu dinlesin, ibret alsın.